Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA serimizin yedinci bölümüyle herhalde karşınızdayım. Aynen öyle, herhalde yedi. Devam ediyoruz. Hatay maçımız var ve bu Hatay maçında gerçekleştireceğiz. İlk on birde monte edildik. Son iki üç bölümdür ilk on birde yer alıyoruz. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Gol atıyoruz, atamıyoruz.
The man of the moment, in a rich vein of form and number one on the scoring charts.
Orası meçhul ama olsun, en azından bu istikrarı sürdürmeye çalışıyoruz.
Can he do it?
Yani bizim kar yapılır mı?
Hello, it's great to be with you. I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
Yapılmaz. Çünkü biz gariban futbolcuyuz abi. Bizi sevmezler ya.
I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson.
Bizi sevmezler. Garibanı sevmezler kardeş. Nerede züppe ora, oradaki futbolcular sevilir.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Abi bastığımız ön baskı belki sonuç getirir.
How do you see the match going, Stuart?
Hadi.
Oh, a perfectly timed pass.
Lan var ya. Daniel orada o topu alacaksın diyeceğim de adama da öğüt verilmez anasını satayım.
And the attack fizzled out.
Biz kimiz? Zaniolo kim yani? Aha. Zaniolo Roma'yı yakar. Biz daha kibrit yakamayız.
Nicolo Zaniolo.
Devam abi. Güzel güzel pas Zaniolo. Oğlum adam top tutabiliyor ya. Pasını da veriyor.
Safari.
Hey maşallah. Abi ben orada...
Well, they've given him too much space.
Hocam oha ya.
Good use of advantage by the referee.
Oha. Ronaldinho musun be mübarek?
He read the situation defensively and did his job.
Ya hocam ayağıma kırdı. Ayağım sıkıntı çıkardı. Ondan topu süremedim yani. Okan hocam kızma ya. Sen de her şeyde kızıyorsun bize ya.
Michal Sanul.
Terbiyesiz mi hocam? Terbiyesizlik yapmıyoruz ya.
Had a chance to whip it in here.
Aman aman aman.
Sadly, a bit of a tame effort, that one.
Kalede Muslera rahatlığı var.
Far too close to the goalkeeper.
Şimdi Allah var. Rahatız hocam o konuda. Güzel pas.
Well, a lot to like about the team from top to bottom, especially their away record.
Oğlum Torreira ne yapıyorsun ya?
They tend to prosper away from home, Stuart.
Olsun, Torreira'nın
Well, five wins from seven games shows how they approach games away from home.
şeyi büyüktür bizden. Devam <laughs> abi. O ne lan, o nasıl kelime oldu?
They're compact when they haven't got the ball, and they break so quickly in transition.
Bu... Abi aldık onu. Attım onu bu pası. Bana at. Bana at geri. Bana at. Şutumu çektim. Gol olur mu?
He takes aim.
Ebenin olur.
Body on the line.
Abi Torreira atarsın ya.
He'll be breathing a sigh of relief. Ball one.
Oğlum hep mi defanstan yüzümüz gülmeyecek bizim? Bir kere de dandik defansa denk gelelim ya.
Zé Wilton.
Önümüzü açsınlar ya.
It is a decent-looking attack here.
Ah be hocam.
But they took care of the situation defensively.
Neyse devam abi. Devam. Üzerimizde Arda Turan'ın burukluğu var ya. Attım o çalımı. Kendime mi attım? Kime attım bilmiyorum ama aldın o topu ya.
Nicolo Zaniolo. Well, not the pass he had in mind.
Zaniolo ya. Abi şimdi bak bu kadar şeyin arasında ben çok kötü değilim. Aha. Abi dümdüz koşsam alırım.
Can he find the right pass?
Atarım ebenin. Anca yere atarız bu gidişle. Bu ne ya? Adam yukarı gidiyor, ben de yukarı <laughs> gidiyorum.
Giving the ball away.
Neyse toparlayacağız. Toparlayacağız. Bir gol hat-trick getirir ya.
Safari.
Ha, geçtim.
Well, getting the ball forward.
Geçtim hocam o top.
I think most defenders would expect to be booked, halting an attack in that fashion.
Hocam yani şimdi ben bu futbolcunun yanlış anlamasın, özü nezdinde söylemiyorum. Oyun için söylüyorum ama ebesine küfretsem
And a yellow card for that, Stuart.
And he's gonna have to be careful now.
ben de mi kart yiyeceğim yani?
That was a silly challenge.
Yapılmaz ki şu ya. Gole gidiyorum ya. Gole gidiyorum hocam.
And going short with it.
Ah!
Has a go. And fine goalkeeping.
Ay oğlum Barış'ın şut çektiği duruma bak, bir de bize bir bak ya. Barış bu arada Muslera'ya da, Muslera'dan daha çok benziyor anasını satayım. Biraz da Muslera'ya uğraşsalarmış keşke ya.
And over comes the corner.
Ulan ya Nelson yapma kardeş, o nasıl şut ya? Kimdi lan bana basan? Şu muydu? Ebenin var ya. Abi o top. Hocam faul. Ya is the football ya. Böyle böyle bir dalış olamaz hocam.
Well, not a bad plan of action, but through to the goalkeeper it goes.
Faul vardı burada. Neyse. Sağlık olsun. Bunu da içimize atalım. Bu arada Lale Orta istifa. Her videoda istifa edene kadar söylüyoruz.
Abdülkerim Bardakçı.
Attım o arapasını, atamadım ananı.
Well, not the greatest pass. Easily intercepted.
Tamam ben de kötüymüşüm. Sıkıntı yok ama gol atamadığımız için kötüyüz.
They need to get tighter here.
Kötü olduğumuz için kötü değil.
Well, disappointing end to the move.
Evet devam abi. Çok güzel. At abi at.
Well, as you can see, it's been really tight, and neither side has taken enough risk going forward.
Kerem. O da mı açıyorsun? O nasıl bir top açmadır ya?
Hopefully that will change soon, and then we might get some entertainment.
Vallahi ya.
Let's find out if they can get out of their defensive posture here.
Adamlar geldi beyler. Ananı avradını helal olsun.
Well, the keeper committed himself.
Son anda Muslera kurtardı mı kurtardı.
Well, the crowd know that set pieces could be their best chance.
Birinin de paçayı kurtardı ama.
Just listen to that reaction.
Son hoca bizi falakaya yatıracak en sonunda da. Yapma.
In it goes! The goal for one nil, and that changes the dynamic.
Attı lan adam harbiden ne attı oğlum. Adam bildiğin bize forvet dersi verdi mi verdi.
Well, here's the replay. It's certainly a well-delivered ball into the area, which makes it a fairly simple finish in the end.
Ama bu dersi biz iyi mi aldık? Aldık. Ve bu dersi şimdi o adama göstereceğiz. Ver pası. Ver pası birader.
It's a really good goal.
Ver abi.
And the ball moving again.
Attı çalıma.
What sort of response will we see from them now?
Uf, ilerleyişe bak. Kesti. Ya hocam Hatay beni sakatlamaya çıkmış ya. Kırmızı kırmızı.
Well, the referee saw it as a bookable offence.
Kartın rengi sarı olmaz bu pozisyonda.
And I think he's got it absolutely right. That was a poor challenge, you have to say.
Kırmızı ver ya. Ayar oldun mu? Vuran, vuran yes. Geliyorum lan sana. Senin kullanacağım frikiye tüküreyim ya.
Giving the ball to the opposition that time.
Mertens on numara olana saygın var. Ama o ayağına harbiden saygım var eyvallah.
Ruben Ribeiro. Oh, a perfectly timed pass.
Ama o ayağının ben tendonlarını <laughs> ayrı ayrı neyse.
Dylan Saint-Louis.
Yapma ya.
Options in the middle.
Ha bir gol daha geliyor. Aman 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 hocam aman birinciliğe geçti.
Can he put it in? Still could be dangerous.
Aman hocam.
And there it is! A goal!
Aman hocam.
I must say, much to the annoyance of the keeper.
Hocam burada bir tecavüz var hocam.
two nil now, and back underway.
Ver lan o pası. Ver o pası. Vallahi bu benim hatam değil. Bak frikiyi ben aldırdım. Yemin ediyorum.
Well, just one minute of time added on for stoppages here.
Onlar ver abi.
Safari.
Abi. Hocam.
That is that for the first half here.
Dakikan geridesin. Bitmedi ya. Beyler yeniliyoruz ya iki sıfır. Vallahi yeniliyoruz. Ama Eyyam var hocam. Lale Orta istifa bir kere. Böyle bir mantık olamaz yani. Orada iki kere ayağıma kayıldı. Bu genç ayağı kırılır mı demediler.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
Belki de sıkıntımız var. Sakatlanacağız ama oğlum adamlar harbiden hocam ne?
And a free kick awarded by the referee.
Ne? Abo satılmış hakem. Allah'a satılmış hakem. Yazıklar olsun. Yemin ediyorum yazıklar olsun abi.
Boey. And the counter looks on here.
Kimse kusura bakmasın.
Options available.
Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Kimse kusura bakmasın. Harbiden satılmış hakem. Bu maçı yenildiğimiz için yenilmiyoruz. Hakemin satıldığı için yeniliyoruz. Yazıklar olsun. Yemin ediyorum bıktık yani. Gördünüz oğlum. Top ayağımda ben faul yapmışım sözde. Bırak bu işler hoca. Erman Toroğlu'nun söylediği gibi Lale orta ortadan gitme. Kenardan git demiş. Ne alakası bilmiyorum ama.
Promising attack this.
Abi bu gol, bu gol Hatay'a değil hakeme girecek lan. Abi oradan vurulmaz ama denedim.
And good work to deny the chance.
Güzel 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 vurduk. Beni mi çıkardı lan?
Substitution time it is here.
Yok. O kimdi lan giren?
And over it comes.
Vururum lan oradan.
Oh, wonderful save!
Ananı satıyor.
Well, he reacts so quickly there. That's a great save.
Ver lan ver. Dellendi olan. Oliveira mı? Kerem çıktı.
Still not clear.
O Kerem miydi? Ha tamam. Abi sakin oyna. Attım o golü.
Well, this would help them get back into the game.
Attım o golü ama var ya, attım o golü.
Oh, tremendous work from the keeper to avert the danger.
Kaleci o eldiveni çıkarayım. Hocam. Olmadı be hocam. Allah canımızı almasın ya. Takım toparlan anasını satayım.
And Galatasaray have it back now.
Ne yapıyorsunuz ya? Gel abi ver pası. Ver pası. Ebenin offside'da gezme Mertens ya.
Might be a chance here. Well, he strayed offside just as it looked promising.
Tamam ben benim hatam. Offside'dekini atmak benim hatam ama offside'de niye geziyorsun ya?
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Dubo girdi. Hocam Barış'ta olmayacağını ben söylemiştim ama siz beni hiç <laughs> dinlememişsiniz.
And unable to keep possession.
Oğlum bu takım paslaşmalarla birinciliği hak etmez ama bak kurban olduklarım. Hadi çevireceğiz, çevireceğiz. Müthiş geri dönüş ya. Müthiş geri dönüş.
Safari.
Oğlum var ya o çalımı da attım.
This attack looks highly promising.
Attım. Attım o şutu da çektim.
Can he finish? And fired against the crossbar.
Ebesine gireyim ebesine. Allah'ım çıldıracağım ya. Şu direkler bir santim daha yukarıda olsun ya.
Well, a time for composure on the ball. Making sure nothing untoward happened.
Yuh ya. Lan ne çektik oğlum direklerden ya.
Well, I have to say, I thought that looked to be going in.
Abi her attığımız mı direğe denk gelir ya.
It was such a good effort.
An alert piece of defending.
Vallahi ya. Yazıklar olsun ya.
Saint-Louis.
Direk bile maçı satmış aga.
It's with Zé Luis.
Yemin ediyorum kalede kaleci, kaleci olmasa biz yine direğe vururuz ya.
Promising position, this. Offside the decision.
Hocam offside nasıl verebiliyorsun ya?
There has been plenty of limbering up from substitutes.
Verebiliyorsun offside ya.
And now both sides will make personnel switches.
Allah Allah bize kırmızı kart vermen lazım. Ayıptır ya. Daniel top bana geliyor sandım. Aynen ona da çektim. Sarı kart ver.
Well, he's given us away.
Ver ver. Kesinlikle. Abi geçtim. Abi atarım.
Getting forward.
Abi atarım.
Now this could really lift spirits.
Abi atarım da o defans niye ayağını koyuyor?
He had to react and did.
Çıldıracağım. Beyler maçın kaderi için çıkmam gerekli mi? Bence değil lan. Maçı çeviririz.
A quarter of an hour remaining here.
Bu takımın as forveti vermeyeyim. Icardi mi? Benim kardeş. Oyundan alınma riski.
And time for the change now.
Hocam yani oyunun bundaki as forvet benim.
Well, the final whistle almost upon us, and this is not going to be an away day that lives long in the memory.
Kusura bakma. Yedek kalan Icardi'dir.
Stuart, give us Your take?
Abi çok iyi pas.
Well, I think they've been a bit unlucky today.
Çok iyi pas, gol getirir.
Certainly haven't been too long.
Attık şutu ve gol. Ulan hocam alma beni oyundan hocam. Yırtarım dağları.
And they have the momentum now.
Delerim bak bu filelere ha. Alım, alma beni hocam. Alma beni, yırtacağım ben bu dağları.
So on with the match.
Hadi.
two one is the scoreline.
Sadece bu gol hakeme girme diyeceğim.
What's going to happen next?
Daha iki bir. Fazla büyük konuşmayalım. Daha fazla büyük konuşmayalım. Danielo önde alırsın. Abi alın önde.
Dudziak.
Ha, çok güzel, çok güzel.
And poor ball.
At işte hızlı, hızlı oyna. Abi aya ay ayağımdan açmayacaktım. Pardon, çok özür dilerim. Gaza geldim, gaza geldim. Gençliğimize ver hocam.
Ribeiro.
Alırsınız kurban olduklarım, yapmayın. Uliton maçı en kötü beraber bitirelim de bitmesin beraber, yapma ya.
Pick out a teammate.
Top oynuyor, top oynuyor, hadi.
And he stopped them in their tracks.
Topla oynamasın. Hızlı oyna, hızlı oyna kardeş, hızlı oyna. He. Zamanımız yok.
Five minutes to go.
Attım Zaniolo, sen de o. Zaniolo sen sürersin.
Well, still pressing for a goal here.
Sen sürersin.
But nothing comes of it.
Abi ben pas istedim, yanlış.
Good defending it was.
Mı bastım?
Well, they could run onto it here. And he's in the clear.
Aman aman aman. Lan madem.
And a tidy challenge.
Oğlum ne oluyor ya? Bir tane topu atamıyorsunuz mu ya? Ya bu takım niye böyle oldu bir anda ya?
We are going to have two additional minutes.
Yapma kardeş. Heh. Ulan dakika şey ananı. Elimle verdim maçı ya.
Camille Chirecci.
O direkt keşke
Dylan Saint-Louis. And that will be all for this game anyway.
bana girseydi anasını satayım. Kusura bakmayın ama.
And defeat for the visitors, much to the disappointment of their supporters.
O ne ya? beş dakikada dağıttılar biz adamlar.
Well, Derek, the fans are right to expect more.
Evet, maç sonu röportajlarımızda e, maça iyi başlayamadık maalesef. İlk yarıda bazı pozisyonlarımız oldu ama çok etkili olamadık. beş dakika içerisinde iki sıfır bulduğu Hatay ondan sonra yatmaya başladı. Hakemin de vermiş olduğu bazı politik kararlar, tartışmalı kararlar bizim maçın gidişatını bayağı etkiledi. Maalesef bir tane direğe vurdum. Ve bu direk sonucu şunu söyleyebilirim ki o direğin ben ta neyse. Maalesef olmadı bugün. Bir gol bulduk ama yetmedi. Bir gol daha bulabilir miydik? Bulabilirdik. Bazı hatalarımızdan ders çıkaracağız. E, taraftarımız üzülmesin. Tekrardan bu yola baş koyduk ve ilerlemeye devam edeceğiz. Uzaktan şutu basıyorum ama bu direğe vurmamıza mı sebep oluyor bilmiyorum. Şut gücümüzü de arttırdım. Bakalım neler olacak, göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Röportajlar da güzel oluyor ha. Şimdi bir maçta akar mı? Akar hocam. Antrenmanımızı hızlı bir şekilde yapalım. Sonraki maçımız ne bilmiyorum. Bir görelim hemen. Sonraki maçımızı görelim. Tabloda pek bakasım gelmiyor ama yine hala birinci. Oo, birinciyiz lan hala. Ulan maçı yensek otuz iki puanlık ya. Rakiplerimiz bile puan kaybetmiş ve hala birinciyiz. Mükemmel aslında da. Yapacaktık.
Ulan Louis. Ama bak. Beyler maça girdik. Kaymalar. Kartlar yok zaten. Hakem desen ortada yok. Lale orta istifa anasını satayım. Ben daha ne yapayım? Harbiden hakemin yapmış olduğu eyyam gördünüz yani. Kusura bakmasınlar. Kusura bakmasınlar. T F B muhtemelen bize ceza yazacaktı bu durumda. İki de laf ettik hemen iki lafın belini kırdık diye
The pressure is on because he's starting for the very first time.
cezalar verecekler. Versinler.
All the action is...
Icardi'nin
And this is the scene here at the home of Galatasaray in Istanbul.
verilen cezaya iki katı ödemesi gibi öderiz. Sıkıntı yok. Ama o kadar param yok benim. Kusura bakmasın.
I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
altı faiz, altı aylık vadeli hesapla öderiz.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Evet. Gaziantep maçı başladı Galatasaray adına.
What do you anticipate seeing, Stuart?
Oo çok güzel. Abi o, o güzelliği değerlendirelim.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Hadi. Hadi abi. Çok güzel abi. Aldım onu. Geçtim. Ulan kayma. Gen.
It's the area that's key today.
Vurdum abi.
Big chance! And the ball is loose.
Abi vurdum ama ya. Ya şutu biz çektik. Ekmeğini yine Kerem yedi.
When you can put them away like that.
Antrenmanda sonra Okan Hoca geliyor. Gol atanları söylüyor.
Well, here we can see it again.
Vosfort yok.
Normally, I'm the first to point the finger at a goalkeeper, but I think it's a good initial save.
Neden yok acaba? Ah be hocam.
I'm not sure he could have done much more. Just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
Lan bir daha bundan sonra asist çalışacağım diyeceğim. Bizimkiler de şut çekmeyi bilmiyor. Ayağında top tutamıyorlar.
We're back underway, and one nil it is.
Neyse takımımız attı. Buna seviniyoruz.
Let's see what happens next.
Şimdi bakıyorum. Abdülkerim aldı.
Very quick thinking there.
Saça hadi. Güzel paslaşmalar. Bu atak gol gelsin abi.
Dries Mertens.
Bu atak gol getirsin hadi. Zaniolo güzel. Sola aç abi.
Lucas Torreira now.
Güzel. Attın o pası.
Kerem Aktürkoğlu.
Ananın avradını.
Well, they continue to advance, and a lot of options here.
Ananın avradını geçtim. Atarım oradan şutu.
Oh, surely!
Oy oy. Bir an var ya direkt diye hemen elimi götürdüm ama golümüzü de attık. Icardi'ye gelsin bu gol. Icardi kardeşim. Icardi olmasa biz kimin yedeği olacaktık? Sonra Icardi'yi kimi Icardi'yi kesecektik.
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he? He's strong, well-balanced and skillful.
Güzel güzel. iki sıfır yakaladık. Arada bir çıkayım da Icardi de oynasın ya.
That's a top-class finish.
So underway once more, two nil the lead here.
Oğlum orada adamı devirdim lan.
Can he finish this?
Çok güzel abi. Vurdu o şutu.
And he scored the
Oy oğlum bu ya ben gol atınca açılıyorum. Atamayınca da hiç atamıyoruz arkadaşlar.
And no wonder he's enjoying himself.
Güzel. üç sıfır dakika on üç.
Three goals without reply.
Oğlum bak hep on iki on üç götürüyoruz. Ama bu, bu gol benim hakkımdır. Yani yaptığımız pres sonucunda e, bireysel performansımızı göstermiş olduk. At pas oradan. Golümüzü attık. Bundan sonra bize kimse bir şey diyemez.
Safari.
Ya uf uf hocam.
Promising sequence, but a good piece of defending to bring it to an end.
Ama adam kalıbını koydu, omuz attı. Normalde bizim ligde bunun nedir?
Well, interesting to look at things from the Beşiktaş angle as we scrutinise the table.
Kırmızı karttır. Yani böyle hakeme böyle kırmızı kart. Bu arada dördüncü Beşiktaş, üçüncü Antalyaspor, beşinci Trabzon gibi bir puan durumu oluştu.
And for their fans, all very disappointing. They were entitled maybe to think it would be better than this.
Well, what a poor season they're having.
Biz birinciliğimizi koruyalım.
I really thought they would be challenging for the title.
Zaten şu takdirde bütün maçları kazanırsak şampiyon oluruz ama şampiyonluk söylemi biraz erken.
There just seems to be something wrong with the attitude of the players at the moment, and that needs to change quickly.
Daha ilkin ligin ikinci yarısına yeni mi başladık? Herhalde yeni başladık. Aynen. O yüzden bu söylemler biraz e, erken ama sıkıntı yok ya. Yeneriz hocam.
Safari.
Ananın avra, pardon hocam dalmışım ya.
And a fine tackle.
Bir anda dalmışım. Sıkıntı yok. Anda aklıma teklifler geldi ama. Yani haberlerde çıktı. Vosfort'un aklında teklifler var.
And he keeps going.
Bilmem neler falan. E, yalan yok. Porto teklifi aklımda kaldı ama gitmek de istemedik şimdi hocam.
But quick thinking defensively.
Galatasaray'ı bırakmadık. Bırakmayayım. İnşallah da bırakmayız diye düşünüyorum.
Safari.
Hocam vereceğim pasa tüküreyim. Aha aha. Çok iyi lan.
Real chance.
Ettik geldim beyler. Direğe vurduk. Net. Direğe vurduk.
It's got to be.
Welcome to my party, we're just getting started.
Hocam yani atıyoruz ya.
They simply can't handle it.
Dakika yirmi sekiz. İkinci mi? Aynen. Ligin ikinci hat-trick'imizi de yapmış olduk. Okan hocam al beni artık. Yani rakibe yazık.
Well, as you can see, he makes it look easy in the end, but I think that's a good finish.
Rakibe yazık. Nasıl bir hudur lan? Oradan bir anda koltuk yükseldi, gördünüz mü?
He'll be pleased with that.
Bir anda havalandım.
Well, it's been such a one-sided game.
Pamuk tıkadılar.
You just wonder how many more they could add.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Acısını çıkaracağız abi. Ben yine ilk yarımı oynar. Güzel tadıma bakarım. Ama Zaniolo kurban oldum. O topu tutacaksın ya. Öyle Roma'yı yakmak kolay. Gel de bir de şurada pası tut ya.
Merkel.
Allah'a ya. Aman hocam aman. Yemeyelim ya. Okan Hoca ondan sonra bizi bize kız yapma ha.
And denied by the keeper.
Abdülkerim helal lan sana.
Impressive.
Güzel pas. Güzel pas gol getirir. Attın onu. Ver abi.
Torreira.
Ver oyunu açayım. Oyunu açayım.
Safari.
Attım arabasını mükemmel. Abu Dhabi'ki koş kardeş.
Sam Adekugbe.
Koş. Koş abi. Ver pası. Ver pası.
Torreira.
Çok güzel. Buradan ben golü saplar mıyım?
Will it be?
Ah saplarım.
Tenacious tackling.
Bunlar bana sapladı.
Excellent defending there.
Sıkıntı yok. Abu Dhabi'ki açtı. Ver abi pası. Ama yani arkadaşlar top erkek oyunudur.
Many people have made this fellow the focus of attention ahead of today's match.
Tamam mı? Buradan linç yemeyelim de. Top erkek oyunudur. O topa sert vuracaksın.
Well, every player remembers his first professional start.
Düzenli oyuncu oluyor.
Memories, memories for you, Stuart.
Kardeşim biz hep düzenliydik. Bizi düzensiz bıraktılar.
Well, Derek, it was a long time ago, but I can still remember it so clearly.
Ne yapalım? Ne yapalım yani?
Hopefully, he has a good game today, enjoys the moment, and has an excellent career.
Antrenman öncesi Müslüm Gürses dinledik diyor.
Torreira.
Örselediler. Şakir'e dinlemiyorsun dediler.
Nelson.
Ya biz ne yapalım? Ne düzeni be birader.
Happy just to retain the ball in their own half and draw out the opposition.
Aha, güzel pas. Güzel pas ama yanımda İbrahimovic var sanki anasını. Uf.
Oh, surely.
Attı mı golü? Sapladı, sapladı. İlk yarı bitmeden dördüncü golümüzü atıyoruz. Ve maçı beş sıfır konumuna getiriyoruz. Gaziantep maçı. Pek de sevinesimiz gelmedi Gaziantep deyince ama.
Well, here's the replay. He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off.
Şimdi ilk yarı bitsin. Biz de sonuca geçelim.
That's a good goal.
Çünkü bizim için bu maç bitmiştir hocam.
Well, this is threatening to get out of hand.
Bitmiştir.
Just look at the scoreline.
on altı maçta on altı gol. İlerlemeye devam ediyoruz.
Well, the electronic board showing one additional minute.
Artık seneye zorluğu bir tık arttıralım yani. Seneye derken bir sonraki sezonda arttıralım. Seri çok güzel ilerliyor.
Delivery. And a goal this time. Applying the finishing touch.
Aman atarsan at sanki.
Just what the doctor ordered.
Fark dörde indi. Bir de böyle çeviriyorlarmış. At abi bir daha atayım. Olmadı. Sağlık olsun.
And so it
Devam.
Hemen sonuca geçelim. Bakalım ne olmuş? beş iki olmuş. Bizi çıkarmamış bu arada. doksan dakikada boyunca sahada da kalmışız. Bu da bir ilktir. Fenerbahçe Ankaragücü maçında bir bir berabere kalmış. Ve bu beraberlik sonucunda aha, antrenör geldi.
Good game.
İyi oynadın. İyi oynadın.
Hey, amigo. Muy bien, eh?
E dostum çok iyiydin. Hocam estağfurullah.
Well, that's what I'm talking about.
İşte bundan bahset. Estağfurullah hocam.
And now they uh, want to talk to
Şimdi seninle konuşmak istiyorlar. Tamam hocam. Oo, röportaja çıkıyoruz beyler. <clears throat> Selamun aleyküm öncelikle. Ee, son maçlarda verdiğimiz performansla birlikte takımımız daha iyi bir performans sergiliyor. Bu bir takım oyunudur, bireysel bir oyun değildir. Yapmış olduğum, vermiş olduğum bu performans hocama ve bana gelen tekliflere armağan ediyorum. Teklifler için teşekkürler. Okan hocam beni öncelikle istemese de e, bu muhtemelen bu röportaj sonrası benim ırzıma geçecek ama sıkıntı yok. İstemese de ben bu isteme istememesizliği bir şekilde, isteksizliği bir şekilde kadroya girerek sağlamış oldum. Bu hafta maçın ödülünü almışım. Yani bu bizim için ne ilkti ne sondu. Ve bundan sonra da maçın adamı, yılın adamı, adamların adamı, kralların kralı olmaya devam edeceğiz. Kimse kusura bakmasın. Gol krallığını da yedirtmeyiz. Asist krallığını yarışsınlar. Gol krallığında birinci Vosfort'tur. İkinci, üçüncü diğer oyuncular ikinciliği, üçüncülüğü belirlesin. Buradan hepinize teşekkür ediyorum. Videonun da sonuna geldik. Bu havayla ben bir uzaya çıkarım beyler. Evet. Güzel bir röportaj. İzlediğiniz için teşekkürler. Video beğenerek kanal olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir. Veya ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.